Bunlar vurmuyor değil mi? Bunlar şuraya ilerlesin. Şöyle ben bir Ceona'ya giriş yapayım.
Peki. Ondan sonraki hedefi Amerika'nın İngiltere'dir kesinlikle.
Yani neden olmasın değil mi? Biz de onlara yardımda bulunacağız.
Evet, evet.
Şu Ceona'ya artık girsek mi ya?
Ha, abi bir şey diyeceğim. Bu batıdaki arkadaşın kolu sana doğru uzamış birazcık.
Kim o da?
Abi bu
<laughs> Küçük bıyıklı kimdir? Hitler midir?
ben adını anmak istemem.
Evet, sinirli böyle.
Onunla bir anlaşmamız var. O anlaşmadan sonra
Adam verse yırtmış adam. Bana göre.
yani bir Molotov Ribbon'ı imzaladık.
He. E onu da yırtmış.
Zaten Baltıklar da benim. Romanya'dan da topraklarımı aldım. Alacağım kadar. Ben şu an iyiyim.
Romanya'dan da toprak. Hatta
<coughs> Fransa... Aa lan. Fransa şeyle savaşıyor şu an.
o İspanya. Oo.
İspanya ile savaşıyor. Ben de diyorum bu topraklar neden Fransa'ya geçiyor?
Bence abo.
Allah Allah.
Merhabalar Sayın Vladimir.
Merhaba merhaba buyurun.
Sizinle diplomatik <laughs> başarımız hakkında bir kere daha görüşmek isterim ki.
<laughs> Nasıl bir diplomatik başarı?
Akdeniz'de herhangi bir şekilde korkmayın. Amerikan toprağı olmayacak. Amerikan gemisi gezmeyecek Akdeniz'de.
Ama Libya'da iki tane toprağı var şu an yani ben öyle görüyorum. Yanlış görmediysem.
Onlar da gidecek. Şu an gitmesi üzerinde çalışmalar yapılıyor. Hatta imzalandı. Devir teslim törenleri gerçekleşiyor şu an ülkemizde.
Aa, anlıyorum anlıyorum. Zaten biz şu an donanmaya pek fazla önem vermedik ama gene de bir malum donanma var 102 tane.
De var.
Birikmiş arada.
Falan.
Arada birikmesi tabii bizde çok sevindirdi açıkçası.
Pek fazla önem vermedik yani İngiliz birazcık dostumuz ya hani.
Biz de şunu gururla söylemek isteriz ki Alman panzerine karşı medium SPG basımına geçtik.
Uy.
Biz de basıyoruz şu an ama pek fazla üretemiyoruz.
Abi o ne yeniyor mu ben bilmiyorum da pek.
Bu İngiltere hala uçak basmıyor. Güzel adam. Sevdim ben bu adamı.
<coughs>
İşte İngilizce siz konuştunuz mu bizim toprakları?
Konuştuk konuştuk da şu an bize söylediği şey şu. Kimseye güvenmediğim için şu anlık topraklarımı satmak istemiyorum dedi. Biz de anlayışla karşıladık. Yani vermek şeyinde değil.
Tabii ben ona güvenimi şu şekilde göstereceğim. Amerikan bana dediği zaman artık faction'e katıl. Ben de diyeceğim ki hangi faction? Ben bir faction göremiyorum. Rus faction'dan bahsediyorsunuz. Tabii katılacağım diyeceğim.
<laughs> Güzel olur yani bizim <laughs> faction'ımıza katılırsanız.
Ne faction'ı kardeş diyeceğim ona. Ve bu şekilde de bir sonraki Dünya Savaşı'nda şu an Fransa Iberian Union'u içinden bir nevi sert sert
Yani Portekiz'le beraber bana da öyle geldi.
gubarıyorlar birbirlerine. Ürkütücü.
Ben gerçekten bu stratejik savaşta birlikte olacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Bu konu hakkında da gerçekten hiç şüpheniz olmanıza gerek yok. Yani müsterih olun efendi. Müsterih olun.
Yani
Yalnız Yunan Savaşı'nda hani iyi güzel hoş hiç asker basmadık. Hani iyi güzel hoş ama hiç asker basmadık.
evet.
Hani siz düşünün, taşının.
<coughs> Azıcık volunteer de gönderilir, silah da gönderilir, support yani gönderilir bir şeyler, o
Varsa volunteer. Volunteer varsa.
Şöyle bir var.
sıkıntı değil.
Bu
Evet, birazcık <coughs> böyle öksürürseniz.
Öksürürüz, merak etme. Aa, ucundan böyle öksürülebilir.
Tabii çok teşekkür ederiz.
Ya bir şey değil.
Arnavutluk'taki asker Yugoslavya'yı
Abici dur. Poğaça poğaça abici. Poğaça almadın.
Yugoslavya'dan ondan sonra Yunan'a girse nasıl fikir?
Fevzi.
Tanklar.
Buyurun.
Poğaçayı unuttum Fevzi.
Hepsi
Tabii tabii yumuşacık poğaça abici ben biliyor sizin değil.
Oy ben bu adamı çok seviyorum ya.
Aa, acaba Alman neden İngiliz'e dalmadı? Ben çok merak ettim şu an.
Sana özel uçak ayarladık abici, gidebilirsin.
Alman bence çok bekliyor.
Bence de Alman neyi bekliyor acaba?
Tabii tabii.
Polonya'da bekliyor.
Evet. Gelecekler Turan hayaline.
Abi bu bence kolpa. Neden dersen 27 Division'ım var dedi. Bu adam buraya nasıl girer? Ben bunu sorarım.
Yani <coughs>
Division'dan girebileceksin.
27 Division diyor bana.
Evet, Yunan'ın.
bakalım kaç division? 14 ila 40 arası diyor, bilemiyoruz.
Tamam, bu arada bunu cidden tutar. Şaka yapmıyorum. Savaş esnası güzel olur. 5 division hemen alabilir miyiz şeye? Şu bölgeye.
Oh.
Hava desteği verebilirim.
Ay ay.
Abi Kızıldeniz nere oluyor ben bilmiyorum.
Arabistan'ın solu solu. Siz biliyor oraları. <coughs> Etiyopya yani.
Onlar niye oradan gelir?
Ben de bilmiyor. Sizin oraya çıkmışlar, şimdi şey edecekler. Arnavutluğa neden öyle bir şey yapıyorlarsa artık ben de anlamadım.
Yoksa bu boğazlar kapalı. Boğazlar
Bilmiyor, olabilir. Boğazlardan geçiş alamadık.
Fevzi Bey, Fevzi Bey bu boğazlar kapalı mıdır Fevzi?
Olabilir.
Bana istek gönderildiği sürece ben her şekilde boğazları açacağım.
<laughs> Boğazlardan dolanmış bizimkiler.
Military access bana bu savaşı kapatmama yardım ederseniz çok müteşekkir kalırız efendim.
Efendim Yugoslavya bittiği an geliyoruz ama bir sorum olacak. Niye non-aggression hala imzalamadık? Bu 40 sivil kolpa satmayın lütfen.
Yok ciddiyim bu arada. Benim nasıl 99 sivilim olabilir?
İşte tamam, teşekkürler non-aggression için. Güven verdiniz.
Rica ederiz. Şu an Yunan haysiyetsiz tarafından değişik bir şekilde pushluyoruz. Çünkü birlik basmamışız. Halledelim şunu da hemen. Hep sıcak deniz istiyorlar.
<coughs> Aha. Aha. Bakalım Fransa girecek mi savaşa?
Fransa görüşmek istiyormuş gel.
Abi, abi,
Gelsin. <coughs>
abi Almanya kopardı.
Yakında Vladimir de gidecek herhalde. Çok fazla öksürüyor.
Başlatıyorum ben bu Yugoslavya denen köpeğe.
Başlat, beni de çağır.
Arnavutluk.
Arnavutluk. Beni çağır beni.
Tabii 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 tabii. Şöyle gelin.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Merhaba merhaba merhaba. Bizim tanklar var, tanklar. Geldi.
Yeter.
Merhaba İtalya, müsait misiniz?
Müsaitiz ama ilk önce babam varmış orada. Rusya.
Yok yok, bağımsız bir devlet İtalya konuşabilir.
<laughs> Tabii canım.
<laughs> Konuşabilir abi, bir şey olmaz.
Kesinlikle bağımsız. Kesinlikle bağımsız.
Sayın Vladimir,
Evet, buyurun buyurun.
görüşebilir miyiz acaba bir özel bir odada diyeyim.
Özel bir odada görüşebiliriz.
Roma.
Şu oyun bir dondu ama.
Sıkıntı yok. Bir Elias'a gelin, Elias'ta bir görüşelim sizinle.
Tamam olur. Bir görüşelim hemen. Evet buyurun. <laughs> Ne görüşmesi yapacaktık?
Kapıda olan bir Almanya, pardon düzeltiyorum, Axis Allies savaşı var.
Evet görüyorum.
İşte bize tarafınızı söylemenizi rica ediyorum.
Ben kesinlikle sizin yanınızda olduğumu belirtmek isterim. <clears throat> Zaten bunu Türkiye'de de söylemiştim.
Teşekkür ediyorum.
Sizin yanınızda olacağız kesinlikle.
Teşekkür ediyorum. Sizden tek bir ricam var. Almanya'ya aynı anda savaş açarsak eğer Almanya güçsüz kalacaktır. Çünkü askeri sayısı iki büyük devletle savaşmak için yeterli değil.
Hı hı hı. Yaparız onu, merak etmeyin.
Savaşı planlarınızı hazırlayın ve gerekli şeyleri yollayın.
Tamam tamam.
Aynı anda savaşa girdiğimizi görmek istiyorum.
Yapacağız biz.
Almanya'yı ya alabilirsiniz, sıkıntı yok. Benim şu an tek hedefim Amerika. Kendileri Londra'da Amerikan bayrağı dikeceklermiş.
Aa,
Ben de yeni Amerika başkenti, düzeltiyorum pardon. Yeni başkentim New York mu olsun, Washington mu onu düşünüyorum şu an.
bizim de arkamızdan planlar çeviriyorum zaten Amerika. Biz sizin yanınızdayız yani, sıkıntı etmeyin.
Evet. Dediğim gibi aynı anda eğer Almanya ve Amerika ile savaşa girersek hiçbir şey yapamaz. Japonya'dan korkmayın. Japonya size dalmayacak. Japonya da Amerika'ya aynı anda savaş açacak.
Anlıyorum anlıyorum. Tamamdır, yaparız bu işi. Hallederiz yani.
Tamam. Şu anda yapın çünkü birazdan başlayacağız.
Tamamdır tamamdır. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Sizden çekinme.
La Alman savaşı.
Baba, baba, baba bu
Polisi atmıyor.
Baban
ne der baba?
Ne diyor? <laughs> Evlat söyle bakalım.
Baba,
<laughs>
baba bu asker diyor.
İtalya bağımsız olmamış.
Bu Roma'ya gireceğim diyor. Roma'dayım diyor.
O,
Vladimir baba bu diyor asker diyor, sınır
Diyor. İngiltere
neyse.
diyor.
Evet.
Şu Vladimir Bey, şu labradorlarınız bir susarsa konuşma yapalım be.
Heh.
Hani
Yalnız öyle hakaretler olmuyor. Çocuğumla doğru düzgün konuşunuz.
Abi.
<laughs> çocuğunuz puppet olmaktan çıkmış, artık kapının önünde havlamaya başlayacak birazdan.
Abicim konuşuyor.
Vallahi orasını
O
Neyse o konuları
bilemiyorum.
baba, baba bu ne der baba?
Bak sözlerinize dikkat ediniz.
sus lan, bir susunuz.
Bak ben buna gubarım baba. Bu olmaz.
İtalyalılar bir susarsanız.
Söyleyin, evet buyurun, ne istemişsiniz?
Neyse. Evet. Rusya çocuğunuza söylerseniz
Çocuğumuzun size ne yamuğu oldu acaba bilmek isterim.
non-aggression pact imzalamadı.
Dur bir.
Bence imza almalı. Çünkü biraz sonra Almanya ile savaşacağız.
Evet Sayın
Ben
Evet. Neyse
As.
Roma'da buluştuk. O zaman dağılalım artık.
Evet, bir volunteer.
Rusya.
Bir dakika bir dakika, bu Almanya'nın yaptığı ne lan bu?
Bir artık savaşı başlatmak zorunda kalacağız. Başlatın şu savaşı.
Bir dakika, ilk önce Alman'la bir anlaşma yapıp sonra bozmam lazım. Polonya hakkında bir görüşmemiz lazım Almanya ile.
Gerek yok, bakın alın şurayı, psikolojim bozuldu. Bu ne biçim topraktır ya.
Ya benim de psikolojim bozuldu. Toprağımı vermiyor bu. Molotov imzaladık lan biz. Nerede bu topraklar?
Seriden gidin bir konuşun gelin de siz halledelim ondan sonra.
Hemen hemen. Nerede bu Adolf? Sayın Adolf Hitler.
Buyurun.
Bize vaat edilen topraklar daha gelmedi.
Kimsiniz?
Rusya'yım ben. Vladimir. Rus İmparatoru.
Aa, birader sen biraz atarlı konuşuyorsun ama ha.
Ne atarlı konuşuyorsun. Bana vaat edilen topraklar daha gelmedi diyorum. Ve onun karşılığında bir non-aggression pact imzalamıştık. Yani bu non-aggression pact bir anda bozulabilir.
Zaten bozulmayacak mı?
Yani bilemiyorum artık.
Evet, zaten bozulacak.
Ya verirsiniz ya da savaşta alırız yani. Yapacak bir şey yok. Veriyor musunuz, vermiyor musunuz?
Kolay gelsin diyelim o zaman size.
Kolay gelsin, ben de öyle diyeyim o zaman. Yürüyün, Alman seferimiz var, koşun.
Koşun
<laughs>
<laughs> Ne oluyor lan?
Vladimir Bey, sizinle Türkiye'de görüşebilir miyiz?
<laughs> Tabii ki buyurun.
Size ben military access vermiştim.
Evet.
Hatırlıyorsun.
Evet evet.
Oradan benim sınırlarıma asker getirirseniz ben sizle ittifaka girmek istiyorum. Fakat Yunan'ı pushlamanız lazım.
Bu Yunan'ı puşlamamız lazım ama bir Alman savaşımız olacak hani.
Yani
Evet, tank getirseniz yeter. Tank getirseniz yeter bu arada.
tanklarımız Yugoslavya'da tokatlamaya çalışıyor. Çocuğumuz daha bir şeyi tokatlayamıyor.
Peki.
Meyvemiz daha bir şeyler yapamıyor. Ama yardımcı olmaya çalışırız. İstiyorsanız gelin Faction'a. Biz size yardım ederiz yani.
Tabii bana en azından ufak.
Sıkıntınız olmasın.
Çünkü pushlanıyorum. Çünkü anlamadığım bir sebepten dolayı pushlanıyorum.
Tamam, ben size hemen bir 24'lük bölük gönderiyorum.
Direkt gönderin. Gönderdiğiniz zaman ben faction'a gireyim. Nasıl fikir?
Olur olur, gönderiyorum ben, merak etmeyin. Ama bizim faction'ımıza katılmanız lazım sınıra göndermem için.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii. Askerlerinizi gördüğüm an faction'ınıza katılacağım. İstek yukarıda kalsın. Ve benim
Şöyle ben getiriyorum askerleri. Geliyorlar. Edirne tarafından. Hatta Burgos'a gelsinler. Burgos'ta bir dursunlar. Ondan sonra şey yaparız. <laughs> Bizim de <laughs> büyük bir savaşımız var ama. Yani.
Burgos'a nereden gelecekler? Ben göremiyorum şu an askerleri.
Geliyor şu an askerler. Yolda yolda. Merak etmeyin, geliyorlar. Hatta şu an neredeler göstereyim. Kiev'den geliyor bazıları. Bazıları Romanya tarafından geliyor. Yani merak etmeyin, geliyorlar.
Romanya'dan da isterseniz eğer military access seve seve gelir.
Geliyorlar geliyorlar, merak etmeyin.
Buyurun.
Sayın Fevzi Çakmak, savaşımız başlamıştır.
Kiminle?
Diğer biliyorsunuz kimin olduğunu.
Diğerler kim?
Fransa ve İngiltere gelir misiniz?
Rusların yanına mı?
Burada benim olduğum unutuluyor galiba.
Rusların yanına mı geleyim? Rusların yanına geleyim isterseniz. Siz her Rusların yanına tabii ki de gelirim. Siz isterseniz de ben Rusların yanına gelmez miyim? Tabii ki şöyle göstereyim, ben Rusların yanına siz isteyin yeter ki. Bakın geldim, sizin istemeniz yeter. Sizin isteğiniz benim için bir emirdir hatta.
Daha fazla konuşacak bir şey kalmadı.
<laughs>
Ne zaman vardı ki?
Aa, Almanlar bizim sınırımızdan çekilmeye başlamışlar.
Sınıra asker koy, sınıra asker koy, onların yırtılması lazım ya.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor, dur.
Şey fethedemiyor.
Askerler arkada.
Sayın Rusya. Baba.
Evet buyurun.
Sayın Rusya.
Volunteer. Volunteer.
Lan ne volunteer, asker kalmadı ülkede, savaş yapacağız daha.
Fransa abi. Burada değilmiş.
Ya çocuğuma bakıyorum, çocukta manpower yok.
Kim var?
Bu ne oğlum? Çocuk diye aldık yanımıza, zarar veriyoruz.
Romanya.
Allah efendim.
Volunteer.
Bu konuyu konuşmaya geldim. Ben direkt savaş açacağım.
Oba.
Romanya, bizim faction'ımıza gelmek ister misiniz?
Oba deyip
Alman'a karşı bir savaşımız olacak.
Onu görüyorum. O savaş şu an oluyor hatta.
Harbi oluyor.
Görüyorum.
Ben bir tık geç kaldınız gibi.
Evet.
Ben ne diyorsunuz?
<laughs> Olacak demekle biraz geç kaldınız galiba.
Gelemiyorum. Molotof var, ben ne yapayım, gelinmiyor. Gel gel, sen de gel.
Ay.
Gelmeyi düşünüyorum.
Misak-ı millimize sahip.
Victor. Victor.
Victor.
Ne oldu?
Victor halk kubarıyor.
Uçak basan var mı peki?
Bende azıcık var yani. Ben Allah'tan az buz basmışız.
Baba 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 Boost Party Prosperity diye bir <laughs>
Ha evladım söyle.
Abi benim birliğim niye hareket etmiyor?
Boost Party diye bir şey var, bilir misin? Baba.
Efendim?
Boost Party anne <laughs> konuşamam.
<laughs> Boostlayayım al.
Bu arada oyun kafayı yedi.
Beni bir boostla.
Boostluyorum al.
Ha tamam.
Sizi daha <laughs> koparmasın. Peki size attığım manpower'lar geliyor mu?
Adam çıkar çıkmaz
Gelecek. Savaş bittikten sonra gelecek.
bana atmadan.
Adamlar Alsas-Lorraine'e girdi.
Hayır. Bakmak istemiyorum sen.
Bizim de savaşa girmemiz lazım. İtalya sınırı bomboş.
Hadi.
Yo abi 24.
Hayır. Rakibin. Düşman.
He. O zaman
Hiç yok.
Almanya'nın.
Hiç yok. Aslında var ya aşağıdan yararız.
ben oraya bir ofensif çaktım.
Bir justify atsanız Alman'a.
Attığı gibi gelecek.
Ama o zaman gelecek.
Onların faction'ını bozup bizim faction'a gelmesi lazım. Onlar orada bir tık ileri görüşsüzlük ettiler. Biz direkt savaşa giremeyiz şu an.
Non-aggression atamıyoruz.
Aynen.
Bende Molotov var bende ya.
Şu an çok iyi gidiyor ya. Ama sana şu toprakları veremedim ya, içimde kaldı.
19 Mayıs'ta bitiyor. Benim askerlerim nerede la? Oğlum bir dakika, bu askerler gitmedi mi buraya ya? Of, no division. Yürüyün lan.
Şu an oyun 3 yıldız olmasına rağmen daha da yavaş.
British Malaya.
Artık benim bir tarafa dönmem lazım bu arada. Ben faşist gitsem ama onların paktı olmasam kim ne diyebilir ki?
Sen bizim paktasın oğlum.
Sizin paktayım. Faşist olarak sizin pakta kalacağım.
Tamam.
Çünkü asker basamıyorum.
Fall of Washington mı? O. Bu ne lan? Ay kör oldum.
Aa, Amerika düştü.
Amerika naneyi yer arkadaşlar. Almanya'ya bakar hadi. Hadi yiğitler göreyim sizi.
Almanya düştü mü zaten oyun taraflar.
Girin artık Amerika'ya.
Almanya bitti mi zaten biter.
Artık Almanya'ya girmemiz lazım.
Beyler İtalya. İtalya vereceğim başka toprak var mı? Söyle.
Yok yok, gerek yok şu an.
Bilirsin.
Alır mısın Türkiye?
O zaman şöyle yapayım. Ben tek nereden gireceğim? Sınırım yok.
Roma.
Bir dakika benim Justify'im. Aa bir dakika, Justify atabiliyorum ben şu anda. Beni çıkarttınız mı?
At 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 at.
30 gün.
Tamam at at at.
Attım.
Attı. Faction kendi attı. Güzel. İyi oldu.
Heh tamam işte bunu bekliyorduk.
Tamam güzel. Ne, beni Faction'a mı attınız? Yok.
Yok yok atmadık.
Allah Allah. Senin şeyin bitti.
Yok ya.
Yok.
Pardon, izinsiz girdim ama.
Buyurun buyurun.
Bir Alman'a dalarsanız arkadan.
Evet.
Dalacağız dalacağız.
Bekle bekle.
O günü bekliyoruz. Hatta Japon da daldı. Bekliyoruz o günü.
Japon bile dağıldı sen.
O gün ne abicim? O gün ne?
30 gün sonra şey yapıyor.
20 gün. 20 gün.
25.
Ne 20 günü savaş şeyiniz var ya sizin. Japon'a. Alman'a pardon.
Molotov Ribbon vardı, o bana savaş...
Onun Molotov var.
Şey, Romanya beni savaşa çağırdığında ben gelirim ki.
Yani bekliyoruz sizi.
Açacağız açacağız.
Tamam overlanacak bu.
Zahmet olacak ama.
Overrun olacak. İkimizi faction'dan çıkartırsan.
Bir faction'dan atayım size o zaman.
At ben.
Romanya'ya attım.
Artık girecek misiniz
Geleceğiz.
bu sene?
Benim askerler çıkıyor.
Bu sene.
Benim askerler çıkıyor.
Bak gönderdim,
Bekle bekle.
Attım
Şunu
savaş aç gel bize.
attım.
kabul et.
Savaş aç gel bize.
Tamamdır.
Lan refuse'ladın.
Bir daha attım, bir daha at, bir daha at.
Gel. Çağır bizi.
Gelin.
Beni al.
Çağır bizi.
Beni ittifaka almadın.
Çağır. Ha?
Almış mısın? Almışsın. Almışsın.
Çağırdım hepinizi. Çağırdım hepinizi.
Geldik. Koşun beyler.
Heh. Briggs'li Molotov Ribbertron diyor. Direkt bunlar parçalandı.
Sen o sınırı boş bırakırsın yeğen. Sen o sınırı boş bırakırsın yeğen.
Bunlar direkt parçalandı.
Bak o sınırdan bir Sovyet nasıl geliyor. Sovyet değil aslında da.
Ne böyle adamlar kürdan
Sen o sınırı boş bırakırsın ha.
Çekoslovakya'da bu arada benim 700 uçağım aldı.
Oh paket var paket. Yürü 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 yürü.
Yori yori yori.
Yar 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 vur şuraya. Uçaklar nerede? Güzel uçaklar burada.
Bir division adamların iki division alıyor. Hoş.
Lan bu ne anasını satayım. Vur şuraya.
Ben SPG'mi ben Berlin'e tıklattım. Gidiyor. Yolda artık ne yaparsa.
Güzel Alman paket yedi.
İtalya yani dağlardan ittirilemiyor.
Alman.
İter iter.
Yo, Rusya'nın birlikleri saldırmıyor İtalya tarafında.
Evet saldırmıyor. Ona çizmedim çünkü.
Ben yandan vururum.
Çizeyim öyle vursunlar dur.
Ben yandan vuruyorum. Bir şey olmaz.
Ben de deniyorum şu an vurmaya.
Bu iç savaş çok bozdu bizi.
Evet, sen orada yanlıştı mı döndün şeye?
Evet. Bizim amaçlar çok.
Onu anladım zaten ben. Sen dönmesen bu arada ben faşist gidecektim.
Bu arada dönmesek Amerika, Almanya, İtalya Birliği çok güçlü olacak.
Evet ve ben de gelecektim faşist olarak.
Evet. Faşist çok güçlü olacak.
Baktım sen gittin. Amerika enayisi de bana 20 fabrika falan veriyor. 15 fabrika veriyor. Alman veriyor o kadar.
Şöyle şöyle. Libya'daki üs verecektim. Oradan İngiltere, Fransa yiyecektik işte.
Reis senin birlikler yardı gidiyor.
Evet ben dedim ben Berlin'e gidiyorum dedim.
Kimin birlikler?
Hayırlı olsun.
<coughs> Arkayı doldurun arkayı.
Ben şimdi Norveç.
Ama çok saçma döndü motoru şeye.
O 3 savaşta da ben yardım
Hayırlı olsun ben.
Hızlıca doldurmaya çalışıyorum ama.
etmeseydim sen nane yiyordun ha.
Evet.
Romanya, Berlin Rush ne abi?
O Berlin Rush'ı ben yapıyorum.
O Berlin Rush'ı Türkiye yapıyor yalnız.
Aa, Romanya yapmıyor. Ama ben yolu açıyorum. Yolu açıyorum.
Berlin Rush ne lan?
Yolu açıyorum ben.
Yani bakıyorum Berlin yolları nasıl?
Rahat ol.
Her yollar Roma'ya çıkıyormuş.
Abi Berlin Rush ne yapmazsın
Ben oradan Roma'ya...
Şeymiş,
ya.
Almanya'da bazı otobanlarda
Dur dur, ben senin buradaki birliklerini şimdi bir paket atmıyor mu? Gel buraya. Gel gel, burada 50 division şey var.
Almanya'da bazı otobanlarda hız sınırı yokmuş.
Dur oraya da geleceğim bu arada. <laughs> Bekle bak şimdi izle. Yolu izle.
Biz onu duymadık. Tüm ülkeyi mi ikiye böleceksin? Ya <chuckles> yetişemez de.
<laughs> Yetişiyor mu bana o?
Arkadaşlar atacağımız pakete bakar mısınız bir?
Tuttum orayı. Abi o limanı alabilirsen eğer sıkıntı kalmıyor aslında. Herkes non-aggression atıyor. Bir dakika, Berlin düştü mü?
Bana da. Aha girdi Berlin. Hayır Berlin'e girmedi. Lan yanına girdin.
Lan dur dur. Tamam overrunlandı. Overrunlandı. Overrun yedi.
Dur, dur, tuttum ben burayı. Tuttum ben burayı. Tamam.
Dur bekle orayı overrunlayacağım.
<chuckles>
Sonra dönüp oraya vuracağım. Geliyorum bekle.
Su 127'ler de araştırıldı. Aa dur, ben sana SPG atacaktım, unuttum onu. Ne kadar var bizde SPG?
Bu arada tamam, tuttum ben.
Oh 1.8 gel, gel sana bir buçuğunu vereyim.
Tuttum ben.
Türkiye SPG'leri kabul et. Geliyor.
Tamam gelsin hepsi. 13 SPG daha basacağım. Bu SPG'ler kaç vuruyorum ben onu orada? Çok iyi.
Ah.
Mis mis.
Keyiflendik bir anda ya.
Taze taze güzel oldu.
Ah. Sen kaldın mı orada?
Dur bir tanesine şöyle tıklatayım. Böyle gitsin.
Bak bak, 7'yi paketa bak. 7'yi paketa bak.
Sen oradan ittirirsin bu arada. Tüm <laughs> birliklerini Berlin'e çekti.
Hayır hayır, tüm birlikleri burada onun.
Bu arada limanı var orada.
Baksana.
Limanı var orada.
Limanı var biliyorum, oraya gideceğim şimdi.
Hmm.
Bakayım burada benim başka şeyim var mı? Bu birlikler nerede?
Ben Berlin'e uçak çektim. Berlin'e uçak çektim.
Koşun.
Berlin'de uçak üstünde ele geçirdim bir anda. <chuckles> Kaç uçağı var onun?
Adam öldü.
Tamam, birlikleri çektim. Zorluyor da takviye getirdim.
Ah ben de savaş şeyi bug'a girdi gene.
Şu an bizim toplam 360 370K 80 tamamlarız onu. Alman'ın 700 bin. Toplam 1.4 milyon.
İyi iyi güzel. Bir vurmuşuz.
Tam oraya girdim. Orayı doldur tut. Orayı doldur tut. Geleceğim oraya. Biraz birlik şurada bir dillensin. Böyle çarı çekeyim sağa. AFK kalsın.
Ya bu ne böyle?
Oraya geleceğim.
Dünya ile şey mi imzalayayım? Non-aggression. Bu ne oğlum?
Hmm. Bana da aynısını hatırlıyorlar.
Oh, attrition'dan ölün şurada siz be.
Memeli istiyorum kardeşim, ver orayı bana.
Aa, Berlin'e paket atacaksın. Yok. Benim birliklerim atıyor. Ha, Berlin düştü. Berlin düştü.
Temiz. Zaten Berlin'de hiç canını bırakmadım. Hamburg'a da yürüyeyim. Şuradan. Hamburg'a şuradan yürümek istiyorum. Burası kafi.
Aha, adam öldü.
Ama Alper'deki birlikleri paketliydi.
<coughs> Oh, tanklar Memele de giriyor. Tamam beyler, buradaki orduları hasat. Oh, 50 birlik şak.
Ben direkt Hamburg'a koşuyorum.
<laughs> Adamın
O Berlin Rush'ıma laf eden ama şey miydi? Almanya mıydı?
Fransa olabilirdi.
Fransa Fransa. Arkadaşlar yarın bütün birlikler ölüyor burada. 50 division ölüyor şu an.
Bir şey kalmadı zaten.
950 bine çıkmış 700'den.
Ben ne kesmişim bakıyorum şu an.
İyi güzel. Hata yaptı ya benim sınıra yığarak hepsini. 50 division benim sınırda bekliyordu.
Hı, tüm uçakları da Batı Almanya'ya çekti, çekmedi galiba. 100 uçağı var mı?
Almanya bana ambargo uyguluyor arkadaşlar. <coughs>
Tüh.
Ay ay ulan ya.
Almanya savaşta olmamıza rağmen yeni bu arada yeni çekti Almanya şeylerini.
Neleri?
Sivil faktörlerini.
<laughs> Güzel güzel.
Ey abi.
Bir şey kalmadı. Bende şey başlatıyor. Stage Cup başlatıyor Alman.
Abi bitti.
Oba.
Alacak mıyız oyunu, bitirecek miyiz direkt?
<clears throat>
Toprak alacak mıyız?
Bitirelim bence ya. Toplanma odasına gidelim istiyorsanız.
Başka.